Evet, Suna İlkokul.
Gelsin bir bakalım. Oo.
Berboş gel.
Bu çantanın içerisinde ne var bir bakalım, beraber gelin bir bakalım hele. Şöyle bir alalım.
Alayım ben başkanım.
Evet. Bir bakalım da. Ne koymuşlar acaba bunun içinde? Ne var bunun içinde ben de bilmiyorum. Sen de mi bilmiyor musun?
Konuşun.
Hmm, bir açalım.
Onun içinde ne olabilir?
Aç. Bir bakalım hele.
Boya.
Oo.
Boya kalemleri.
Ama bu kalemler çok güzelmiş ya.
Bu çok komik.
Şöyle bu güzel kızımıza takdim edelim.
Al bakalım.
Heh.
Berrak kitabımız var.
Boyama kitabımız var. Oo. Oo. Geri dönüşüm. Bir de çok güzel bir hikaye var burada. Okuyacaksın değil mi?
Evet.
Okuyup
Yaz.
yaz, yaz atı gibi maaş.
Teşekkürler.
Yemeye başlamışsın bak.
Ben cebime koydum. İnşallah olmak böyle bir şey başkanım.
Yani belli diğer ablamız sanki böyle
Ee, öncelikle herkesin Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun. Ee, şu anda Battalgazi Belediyesi, Belediyesi'ndeyiz. O yüzden çok mutluyum. Ziyaretleri için teşekkür ederim. Okulda da yarın tören olacağı için heyecanlıyım.
yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı adına bugün burada Battalgazi Belediyesi Başkanımız Sayın Osman Güder'i Üniversite Mahallesi çocuklarımızla birlikte ziyaret edip, etmek istedik. Sağ olsun kıymetli başkanım her zamanki gibi hümanist ve pragmatik yapısıyla bizleri makamında kabul etti çocuklarımızla birlikte. Hem taleplerimizi istişare edeceğiz başkanımız, çocuklarımızın taleplerini istişare edeceğiz başkanımızla. Hem bayram münasebetiyle böyle bir etkinlik yaptık. Ben canı gönülden teşekkür ediyorum. Mahallem, çocuklarım, şahsım adına Battalgazi Belediyesi Başkanımız Sayın Osman Güder'e ve ekibine, tüm belediye çalışanlarına ve personeline, kendi ekibime her şey için teşekkür ederim.
çocuklarımızla beraber Cumhuriyetimizin doksan sekizinci yıl dönümü münasebetiyle bir araya gelmiş olduk. Bizi bir araya getiren üniversite mahallemizin değerli muhtarına, kıymetli azalarına teşekkür ediyorum. Çocuklar bizim her şeyimiz. Onların neşelenmesi, şenlenmesi gönüllerimizi şenlendiriyor. Ee, bu yönüyle muhtarımız bugün çocuklarımızla bizleri buluşturmak için belediyemizi ziyaret ettiler. Kendilerine teşekkür ediyorum. Cumhuriyet halkın kendi kendini yönetme idare şeklidir. Aslında insan fıtratına uygun olan bir yönetim şeklidir. Çünkü insan nasıl arzuluyorsa o şekilde yönetilmek istenir. Yüce Yaratıcımız da e, bunu bu şekilde ifade ediyor. Siz nasılsanız öyle idare olunursunuz şeklinde. Biz de e, bizden önceki neslin bize emanet etmiş olduğu bu vatanı, bu bayrağı, bu toprağı inşallah bundan sonraki süreçte sürece taşıma noktasında üzerimize düşeni yapmak yapmalıyız. Çocuklarımızı da geleceğe hazırlamalıyız. Çünkü ülkemiz üzerinde birçok e, milletlerin, e, toplulukların gözleri var. Sürekli e, ülkemizi huzursuz etmek için e, işte e, Akdeniz'de gemilerin gönderilmesi, ta on üç binlerce kilometre uzaktan insanların gelip buralarda mesken tutmaları e, bu bölgenin ehemmiyetini, kıymetini, Anadolu'nun ehemmiyetini, kıymetini ortaya koyuyor. Bizim de vatanımıza, milletimize, ülkemize, bayrağımıza sahip çıkmamız lazım. Bunun için bugün dahi seve seve evlatlarımız canlarını feda ediyor. Bu ülkenin kıymetli olduğunu, bu toprakların kazanılmasına binlerce insanın şehit olduğunu ve bundan sonra da bu korumak için bir bedel ödemek gerektiğini, bu bilinci çocuklarımıza aşılamamız lazım. Ee, gerek okullarımızda olsun, gerek muhtarlarımız olsun, gerek ailelerimiz. Şükürler olsun bu bilinci çocuklarımıza en güzel şekilde e, aşılıyorlar. E, o ruhla çocuklarımızı yetiştiriyorlar. E, biz diyoruz ki vatan, bayrak bizim her şeyimiz, canımız, malımız, her şeyimiz bu vatana, bu toprağa feda olsun. Bu anlayışla yetişiyoruz. Çocuklarımızı da inşallah bu anlayışla yetiştirip bu ülkeyi ilelebet var etmek için elimizden ne geliyorsa, gerekiyorsa bunu yapıyoruz, yapmaya da devam edeceğiz. Bundan ötürü bunu canlı tutma adına bugün bizleri ziyaret eden, çocuklarımızla beraber ziyaret eden Sayın Muhtarıma ve heyetine çok teşekkür ediyorum. Nice yirmi dokuz Ekimlere, nice Cumhuriyet Bayramlarına diliyorum.